Kendini ihtiyar hissediyor musun ihtiyar?
Bə, bu yıl çok ihtiyarlık istədirəm. Heç qayıramıram, tansiyonum yüksəlir, yapamıram, tansiyonum yüksəlir. Hayvanların dalınca gidəmirəm.
Ömür diyorum ki geldi geçti anne ömür.
Bə,
Ne anladın bu hayattan?
Hiçbir şey anlamadım, ne anlayayım ki? Ne anladım, hiçbir şey anlamadım.
Geldi geçti ha?
Geldi geçti.
Böyle bir hızlı geçti değil mi? Film gibi.
Evet, evet, hızlı geçti. Benim arkadaşlarım öldü, benim gittiler, üzüldüm.
Vay be.
Komşularım öldü. Evvelki komşuluklar yoktu. Yani üzüldüm ben.
Evet.
Yavru dumanlar bürüdü gönül dağları, gönül hatırladı neydem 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 geçen çağları. Gazel döktü bu ömrümün bağları, o zaman anladım güz geldi geçti. Of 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 of. Yar içeride, kes bağrım yar içeride. Gözüm kapıda kaldı, çıkmadı yar içeride.
Ufuk Yılmazoğlu'yla Hayat Yolu programı Anadolu'nun en uzak yerlerinden sizlere sesleniyor. Hayat Yolu Yıldız NTV'de her pazar saat 12'de.